Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, değerli Mudurnu halkı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızın 106. yıl dönümü dolayısıyla çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü tarafından çelenk sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, törenin sona ermesi. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengi Mudurnu Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Senem Aydın tarafından sunulacaktır. Arz ederim. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısına tören yöneticisi Erhan Dindar'ın komutlarıyla bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde müzik öğretmeni Sezer Algül yönetiminde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Tüm gruplar bayrak flama al. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Bayrak flama indir.